Şunu iyi biliniz ki bütün arkadaşlarım beni yalnız bıraksa da ben bu Meclis-i Ali'yi asla terk etmeyeceğim.
İsmet Bey bir diplomat değil ki Lord Curzon karşısında başarılı olsun. Mehmetçiğin süngüsüyle kazanılan zafer Lozan'da boşa heba edilecek.
Biz ne vatana, ne millete, ne de bize güvenenlere asla ihanet etmedik. Asla.
Paşa, paşa! Dua et Anafartalar kahramanısın. Yoksa ben sana yapacağımı bilirdim.
Emrediyorum. Bu gece derhal Ali Şükrü bulunacak, ölüsünü alıp bana getireceksiniz.
Ey Kabe millet, sana da mı taarruz? Ey sine millet, sana da mı taarruz?
Ali Şükrü Bey'e uzanan eller kırılsın.
Bu el Sırmalı Paşa eli bile olsa hesabı mutlak sorulacaktır.
Bizler Türk doğduk, Türk olarak öleceğiz.